Evet, sinirlendim. Çünkü az önce fazla hırsın sonuçlarını hep beraber gördük.
Bana hırslı diyene bak. 10 saniye önce hedefi devirmemiş gibi.
Ben sadece sana söylemiyorum. Bütün takıma söylüyorum. Ben sana kötü bir şey demedim ki. Niye üstüne alınıyorsun?
Sen niye şu tavrının sözlerinden bin kat daha kırıcı olduğunu anlamıyorsun?
Terk eyleyip gittin beni.
Asıl ben bıktım.
Şu an zamanı boşuna harcıyoruz.
İskender yeter lütfen ya, susun artık.
Sen onu arkadaşına söyle Elif.
Arkadaşına mı?
Seveceğim ben yine seni, seveceğim ben yine seni, seveceğim ben yine seni. Neyleyim? Yandım ay aman ay aman ay aman, öldüm ay aman ay aman ay aman, sevdim ay aman ay aman ay aman, neyleyim? Yandım ay aman ay aman ay aman, öldüm ay aman ay aman ay aman, sevdim ay aman ay aman ay aman, neyleyim?